Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pizza yapmaya geldik. Pizzacıya geldik ama pizza yemeyeceğiz.
Evet.
Kendi ellerimizle yaptığımız pizza yiyeceğiz.
Evet, hadi bakalım gidiyoruz.
Arkadaşlar bu arada hala abone olmayanlar varsa lütfen abone olsun.
Ay yerim seni. Duru ve Doruk'a abone olun arkadaşlar. Onlar sizin için çok çalışıyor değil mi Duru?
Evet. Bakın pizza yapmışlar, kedilere vermişler.
Tamam.
Çocuklar hadi gelin bakalım oynamaya. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Bu ne Doruk? Muz. Muz. Aa, seninki ne? Bu ne ya? Bu renk muz mu olur?
Arkadaşlar muzlarımızı bir yukarı kaldıralım.
Muzları yukarı kaldırın bakalım.
Muzları bir göreyim, göreyim muzları, muzları göreyim. Hemen bakalım kalmış mı muzumuz? Kalmış, kalmış.
Hadi bakalım. Kimin tarafında daha fazla muz olursa o da kaybeder. Hadi bakalım.
Böyle gel. Zeynep. Doruk.
Size alanı alacağız şimdi size.
Pizzanı kime yapıyorsun?
İkimize de.
İkimize de mi? Ben de paylaştım. Birazdan o bekliyoruz. Hamur gelecek ondan sonra.
Ne yapabilirsiniz?
Doruk ikisini karıştır. Böyle üstüne bastır. Evet. Hem karıştır hem üstüne bastır. Duru böyle yuvarlak yap.
Çok güzel.
Çok güzel bir hamur değil mi?
Hani oyunumuz çok güzel.
Oynaması çok oyun hamuru gibi değil mi?
Keşke böyle bir oyuncağım olsa. Hep oynardım.
Bastırıyoruz böyle hamura. Tamam biraz daha bastır. Çok güzel olmuş ama biraz daha yap. Dur demedim oğlum, bastır bastır böyle.
Ondan sonra hamurumuzu böyle çevirerek yiyoruz.
Evet. Duru ne yaptın o? Bak Duru'nunki gibi olsun.
Tamam. Hamurumuzu elimize al, böyle tutmaya bak. Şimdi sen de arkadaşlarını yıkma.
Bak bak izle aslan. Aslan abi.
Aslan abiye bak.
Tamam.
Aslan abiye bak.
Tara hamurunu.
Duru ve Doruk şimdi abiye bakın neler yapıyor.
Parmağınla böyle kenara getir.
Wow! Gördünüz mü? Nasıl atıyor, yakalıyor.
Sen de hamurunu tarabilirsin sonra, tamam mı?
Harika. Duru'nun hamuruna bakın arkadaşlar. Duru sen ne yaptın ya?
Gördünüz. Hamur.
Aferin Doruk, aferin sana. Aferin, aferin, aferin. Şöyle aç bakalım.
Eldiven.
Tamam, birbirine yapışmasın. Aferin Duru, düzeltmişsin.
Tamam, tara hamurunu sen.
Bakın benim ellerim.
Hadi aslan sen.
Arkadaşların tarasın, sen de tara. Bekle, önce taraman lazım.
Hayır. Kare mi yaptın?
Evet. Aslan
Evet arkadaşlar Duru kare yapıyor.
buraya beyaz.
Arkadaşlar bakın Doruk'un hazır. Şimdi tarayacağım.
Kardeşlere.
Al bakalım Doruk, sen de tara böyle.
Şimdi sos süreceğiz.
Bu da senin sucukların. Bu sıra bitti mi?
Çok güzel pizzalar yaptık. Çok eğlendik. Kanalımıza abone olmayı ve like yapmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.
Bye bye.